Gel Haçaturyan Usta.
Buyur beyim, emrindeyim.
Biz senin hizmetlerinden memnunuz Haçaturyan Usta. Şimdiye kadar göstermiş olduğun gayret bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Şimdi senden yeni bir istekte bulunacağım.
İstek? İstek ne demek beyim? Emrin olur.
Lakin bu görev biraz tehlikelidir. Kabul edip etmemekte serbestsin.
Canım sana feda olsun Ertuğrul Bey'im.
Eyvallah. O vakit Karacahisar Kalesi'ne gideceksin. Orada bir dükkan açacaksın. Lakin bu dükkandaki amacımız ticaret yapmak değil, kaleye kim gelir, kim gider, orada ne yapar, bunları öğrenmek olacaktır. Dumrul bu işlerde senin yardımcın olacak. Kaleden gelecek her malumat, kayıların geleceği için son derece mühimdir. Şimdi söyle bakalım Haçaturyan Usta, bu vazifenin üstesinden gelebilir misin?
Ertuğrul Bey'im, eğer sen olmasaydın ben şimdi ölü bir adamdım. Ne yapsam, ne yapsam senin hakkını ödeyemem ki. Haçaturyan'ın canı senin yoluna feda olsun.
Eyvallah Haçaturyan Usta. Eyvallah. Vakit kaybetmeden Dumrul'la beraber yola çıkın. Karacahisar Kalesi'ne varın. Kalede dükkan açmak için ne gereklidir, ne yapmamız gerekir araştırın.
Emrin başım üstüne.
De haydi.
Abime bir söz verdin yenge. Dik durasın. Yeter gayrı. Bebeni düşün.
Şuracıkta canımı teslim etmiyorsam evladımı düşündüğüm içindir. Lakin daha ne kadar dayanırım bilemem.
Destur var mıdır?
Gel.
Alpler Ural Bey'imi getirdi Aslihan Hatun.